Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte aranmaması gereken numaraları arayacağız. Yani ben böyle şeylere hiç inanmıyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok saçma. Yok şu numarayı ararsan hayalet çıkar. Yok şu numarayı ararsan bilmem ne çıkar. Saçma sapan şeyler yani. Ve bunların gerçek olmadığını kanıtlamak için bu videoyu yapıyorum. Çünkü gerçek değil. <laughs> Yani saçma yani. Bir tanesi bile açacak mı acaba merak ediyorum. İlk önce aranmaması gereken numaraların olduğu videoyu izleyeceğiz. Ve o video üzerinden telefon numaralarını aramaya başlayacağız. O zaman geçelim. Bu arada şu bitmek bilmeyen sıkıcı ve sıcak karantina günlerinde çok sıcak, çok can sıkıntımı alıp beni mutlu etmek istiyorsanız ve bu tür videoların daha çok gelmesini istiyorsanız videoyu beğenebilirsiniz ve kanalıma abone olabilirsiniz. Kanalıma abone olduktan sonra bildirim çanını açın ve tümünü işaretleyin. Böylece yeni video attığımda direkt size bildirim gelir. Boşu boşuna beklemezsiniz. Direkt tıklar ve izlersiniz. Rahat yani. O zaman başlayalım.
Asla aramamanız gereken telefon numaraları ile karşınızdayız. Bu sayıların lanetli olduğu tahmin edilmekte ve onlarla ilgili çeşitli efsaneler bulunmaktadır.
Heh. Neymiş bakalım o sayılar?
Bu numaraları yanlışlıkla olsa bile aramamanızı tavsiye ediyoruz.
Ben ararım kardeşim. Ben ararım. Tamam. Şimdi bunları arayacağız. on ve dokuz. Evet. altı yüz altmış altı, altı yüz altmış altı, altı bin altı yüz altmış altı. Doğru mu diye kontrol edeyim. Doğru. Tamam. Arıyorum lan. Arıyorum.
Numara çevirdiniz. Lütfen tekrar deneyiniz. You have dialed a wrong number.
Al işte. Hiç şaşırmadım.
Please try again.
Tam da beklediğim gibi arama başarısız oldu. Görüyorsunuz. Yani şaşırmadım. Şimdi diğerini arayalım. bir altı yüz altmış altı altı yüz altmış altı altı bin altı yüz altmış altı.
You have dialed a wrong number. Please try.
Ya biraz açın bari diyeceğim. Yok yok açmayın. <laughs> Kontürüm gider. <laughs> Evet devam.
Yıllardır tüm dünyadaki insanlar altı yüz altmış altı altı yüz altmış altı altı bin altı yüz altmış altı veya bir altı yüz altmış altı altı yüz altmış altı altı bin altı yüz altmış altı numaralı telefonlardan ürpertici mesajlar aldığını söylemekteler.
Aradım. Bir şey yok.
Bazı insanlar bu telefon görüşmelerinin ve mesajlarının şeytan tarafından yapıldığına inanıyor. Birçok durumda aramalar telefon faturasında görünmez.
Ya bir gidin ya.
Bununla ilgili birçok söylenti dolaşmakta. İnsanlar böyle mesaj aldıktan veya aramadan sonra telefonla kayıtlı olmadığını söylüyorlar. sekiz numara dokuz yüz doksan dokuz dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz.
Dur bir dinleyelim, öyle arayacağım.
Tayland'daki bir kentsel efsaneye göre dokuz yüz doksan dokuz dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz lanetli bir sayıdır. Onu arayıp bir dilek tutarsan istediğin hemen kabul oluyormuş. Ancak bu dilek kabul olduktan sonra bir bedel ödemek zorunda kaldığı söylenmektedir. Buna göre dileği kabul olmuş kişi kısa bir süre sonra korkunç bir kazada ölecektir. Bu efsane o kadar yaygın ki bunun hakkında yapılmış bir film bile var.
Hı, bir film bile var ha. dokuz yüz doksan dokuz dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz.
Girdiniz. Lütfen tekrar deneyin. You have dialed a wrong number. Please try.
<laughs> Şaşırmadım. Yine beklediğim gibi.
yedi numara.
Kırmızı sayılar.
Kırmızı sayılar.
Arayalım bakalım. Bunu da arayalım.
Pakistan'da insanlar birbirlerine ekranda kırmızı renkte görülen numaralardan gelen aramaları cevap vermemesi ve o numaraları aramamaları konusunda uyarıyorlar. Bunların lanetli telefon numaraları veya ölüm çağrıları olduğu iddia ediliyor. Söylentilere göre çağrıyı cevapladıysanız ani bir şekilde sizi öldüren beyin kanamasına neden olacak yüksek frekanslı bir sinyal duyarsınız. Bu numaralardan gelen aramaları cevaplayan insanın öldürüldüğüne dair raporlar bulunmaktadır.
Ya.
altı numara.
Bir gidin ya. Bir dakika. Bunun numarasını vermedi sanırım. Kırmızı sayılar. Aynen. Bunun numarası yok. Bunu arayamıyor. altıyı arayalım bakalım. Bir dinleyelim.
Japonya'da sıfır doksan dört bin dört yüz kırk dört dört bin dört yüz kırk dört numarası Sadako numarası olarak biliniyor. Bu numarayı ararsanız garip ve ürkütücü gürültüyü duyabiliyor olmanız gerekir. Numarayı arayan herhangi birinin bir kaza anında bir hafta içinde öleceği rivayet ediliyor. Japonya'da dört sayısı şi yani ölüm kelimesi gibi görünüyor. Bununla alakalı birçok Japon filmi de bulunmaktadır. Filmlerde dikkat ederseniz dört rakamı hep bir ölüm çağrısı olarak gösterilmiştir.
Tamam. Arayalım bu numarayı da. Tamam. sıfır doksan dört bin dört yüz kırk dört dört bin dört yüz kırk dört. Doğru mu? Tamam, doğru.
Bir numara girdiniz. Lütfen tekrar deneyin. You have dialed a wrong.
Ulan biriniz açın lan. Biriniz açın. Hadi açmayı bırak. Bunlar doğru bile değil.
Biliniyor.
Atlatıyorum. Neymiş bakalım diğer numara.
Filmlerde dikkat ederseniz beş numara.
Bari bu açsın.
Bulgaristan'da sıfır sekiz yüz seksen sekiz sekiz yüz seksen sekiz sekiz yüz seksen sekiz numaralı telefonun lanetli olduğuna inanılmaktadır. Bu numaralı telefonuna sahip kişinin korkunç bir şekilde öleceği söylenmektedir. Numarayı alan ilk adam ölümcül bir kanser türünden öldü. İkinci adam sokakta vurularak öldürüldü. Numaranın üçüncü sahibi de sokakta vurularak ölmesi bardağı taşıran son damla oldu. Bunun üzerine endişeler duyulunca cep telefonu şirketi Mobitel onu askıya almak zorunda kaldı.
Tesadüf.
Bu numara artık kapsam dışı olan numaralar içinde kendine yer buldu.
Olsun, ben yine de arayacağım kapsam dışı olsa da. Belki şu an aktiftir. sıfır sekiz yüz seksen sekiz sekiz yüz seksen sekiz sekiz yüz seksen sekiz.
Tekrar deneyin. You have
dört numara. Bazı Asya ülkelerinde insanlar bir tire sıfır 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 tire sıfır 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 tire sıfır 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 telefon numarasının lanetli olduğunu iddia ettiler. Onu aradıysanız eğer on beş insan çağırmanızı ve bu lanetli numarayı başka birilerine söylemenizi ve dediklerini yapmamanız durumunda öleceğinizi söyleyen bir erkek sesi duyabilirsiniz.
Arayalım.
üç numara altı yüz altmış altı.
Tamam, bu meşhur numara. Onu da arayacağız. Onu da arayacağız. İlk bir şunu arayalım. bir, üç, sıfır, üç, sıfır, dört, sıfır. Hı.
Çevirdiniz. Lütfen tekrar deneyiniz. You have dialed a wrong number.
Oh, heh, şu meşhur numara.
üç numara altı yüz altmış altı.
Bakalım.
Bu sayının şeytanın rakamı olduğunu birçoğumuz bilmekteyiz. Bunun böylece yayılmasındaki en büyük etken Amerika'da çıkan lanetli söylentiler olmuştu. O yüzden bu numara sadece Amerika'da değil tüm dünya üzerinde lanetli bir sayı olduğu öngörülmektedir. Biz bu konuya fazla hakim değiliz. O yüzden aramaya pek cesaret edemedik. Çünkü hakkında çıkan pek çok korkunç hikayeler bile insanı ürpertmeye ve o
Arayalım arkadaşlar.
Bir numara çevirdiniz. Lütfen tekrar deneyiniz.
Hı.
numarayı aramamanız yönünde bir etki bırakıyor.
<laughs> Ben de hiç bırakmadı.
iki numara bir iki bin on yedi dört yüz dört iki bin altı yüz dört. Bu sayı korku filmi olan Carrie'yi tanıtılmak üzere kuruldu. Filmin sonunda Carrie'yi ara ve ondan sonra bu numara gözüküyor. Numarayı aradığınızda farklı bir numara ürpertici mesajlarla sizi üç kez arıyor. Birincisi korkunç çığlık atıyor. İkincisi ürkütücü bir şarkı. Ve üçüncüsü de korkunç bir fısıltı oluyor.
Arayalım. Bunu da arayalım. Başında bir de mi var? Aynen, bir de var başında. Arayalım. bir, iki bin on yedi, dört yüz dört, yirmi altı, sıfır dört. Hadi bakayım.
Yanlış bir numara çevirdiniz. Lütfen tekrar deneyiniz.
Ya bari çalsın ya. Bari çalsın ya.
Bir numara, rastgele numara.
Nasıl lan?
Birçoğumuz rastgele bir numarayı aramış ya da yanlış aradığını söyleyen bir yabancı numarayla karşılaşmışızdır. O numaraların arkasındaki kişileri bilmediğimiz için uzak durmamız daha iyi olacaktır. Belki o kişi bir katil ve kötü niyetli biri olabilir. Üniversite öğrencisi Fatma Nur da gelen yabancı bir numarayı cevap verdiğinde yanlışlıkla aradığını söyleyen birisiyle karşılaşmıştı. Fakat o şahıs sürekli numarayı arayarak izini sürmüş ve tecavüz edip vahşi bir şekilde öldürmüştür. Siz siz olun, bu numaralardan uzak durun.
Böyle bir şey harbiden olabilir. Yani bu birinci gerçek olabilir. Şerefsiz. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Yani gerçek olmadığını herkese göstermiş oldum. Korkmayın böyle şeylerden. Çok saçma çünkü yani. Yani hadi açtı diyelim. E ne olacak? Açtı da ne olacak yani? <laughs> Ne olacak? En fazla kontürün gidecek. Hatta çok fazla kontürün gidecek. Birazcık seviniyorum açmadıklarına. Neden? Çünkü kontürüm gidecekti bir sürü. Yani yurt dışını arıyorum ya. Kontürüm gitmemiş oldu. Yoksa bayağı fatura kabarık gelirdi. Hiç gerek yok yani. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.